Deniz Emniyet Müdürlüğü bünyesinde çalışan iki polis memuru İncilipınar Nikah Dairesi'nde bir ömür boyu mutlu yaşamak için evet dediler. Çiftin nikah şahitliğini ise Denizli İl Emniyet Müdürü Zeki Bulut yaptı.
Damat Yusuf Ünal bölge trafikte görev yaparken gelin Semra Şahin Emniyet Müdürlüğü özel kalemde çalışıyor. Çifti nikah töreninde Denizli İl Emniyet Müdürü Zeki Bulut, mesai arkadaşları ve yakınları yalnız bırakmadı. Çiftin nikah şahitliğini Müdür Zeki Bulut ve Bulut'un yakın koruması Ahmet Kanpolat yaptı.
Birbirinizle kendi arzunuzla evlenmek istiyor musunuz? Sayın Bayan Semra Şahin.
Evet.
Sayın Bay Yusuf Ünal.
Evet. Evet.
Şahitlerimiz Denizli İl Emniyet Müdürümüz Sayın Zeki Bulut, Sayın Ahmet Kanpolat. Siz de şahitlik ediyor musunuz efendim?
Şahit oldum. Allah'tan mutluluklar.
Ben de Medeni Kanun'un yüz kırk ikinci maddesi gereğince Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan adına sizlere yirmi bir Mayıs iki bin on üç tarihinde tanıklar ve konuklar huzurunda evli ilan ediyorum. Bu törenle şu andan itibaren aile birliğiniz kurulmuş bulunmaktadır. Hayırlı olsun.
Zeki Bulut genç çifte bir ömür boyu mutluluk diledi.
Benim için de tabii heyecan verici bir durum.
Evlilik cüzdanı Semra Şahin'e verdi.
İlk defa iki personelin böyle nikah şahitliğini yapıyorum görevim esnasında.
Bulut nikahın ardından damada altın taktı.
Ee, ben her ikisine de Allah'tan mutluluklar diliyorum. İnşallah tamamını erdirirler. Ee, böyle güzellikleriyle, sağlıklarıyla, saatleriyle, ailelerine en güzel o duyguları yaşatırlar inşallah. Ee,